Tekrardan herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Social Security Number nedir? Ben bunu nasıl alırım? Ne işe yarıyor şeklinde kısa bilgilendirme videomuzla birlikteyiz. Evet arkadaşlar, Social Security Number nedir? Social Security Number ABD vatandaşları, Green Card sahiplerine veya çalışma izni olanlara verilen 9 rakamlı bir numaradır. Bu numara aynı bizim Türkiye'de nasıl diyebiliriz? Vergi numaramız gibi düşünebilirsiniz veya işte TC kimlik numarası gibi düşünebilirsiniz. Çünkü tüm işlemlerinizde bu numarayı kullanacağız. Bu işlemler neler? Genel anlamda söylemek gerekirse bir yerde çalışıyorsanız maaşınız için gerekli olacak. Vergi bildiriminiz için gerekli olacak. Numaranız yoksa vergi bildirimi yapamazsınız. Banka işlemlerinde banka hesabı açmak istiyorsanız bu gerekli olacak. İşte kredi çekecekseniz lazım olacak. Sosyal hizmetlerden yararlanmak istiyorsanız devlet yardımlarından veya şeylerde gerekli olacak. Ehliyet, ID bunlarda ve böyle birçok işlemde Social Security Number'ınız gerekli olabilecek. Peki biz bu numaraya nasıl başvuruyoruz? Normalde Green Card sahipleri zaten ds260 formunu doldurdukları zaman bu en son sayfalarda olması lazımdı. Burada Social Security Number, <laughs> sosyal demeyelim de social olarak geçiyor çünkü. Social Security Number'ınızı istiyor musunuz diye bir seçenek çıkıyor. Bu seçeneği tıkladıklarında Social Security Number'ları Green Card'dan sonra evlerine postalanıyor. Bazen bu gelmiyor. Gelmediği zaman veya mesela biz oğlumuz kapıda Green Card uygulanarak giriş yaptık. Kendisine Social Security Number'a ihtiyacı vardı. Bu Social Security Number ile ilgili nasıl bir başvuru yaptık? Daha önceleri SSA yani SSA olarak Social Security ofislerine gidilip başvuru yapılabiliyordu. Fakat pandemiden dolayı bunlar artık telefonla iletişime geçildi. Telefonla sizlere cevap veriyorlar ve belgelerinizi hazırladıysanız mail yoluyla veya ofislerin posta kutularına bırakmanız isteniyor. Bu belgeler neler? Öncelikle Green Card'ınızın olması veya I-551 formunuzun olması gerekiyor. Çalışma belgeniz veya I-94. Bu 4 formdan bir tanesinin olması yeterli arkadaşlar. Green Card sahipleri Green Card veya I-551, çalışma belgesi olanların çalışma belgesi, I-94 olan I-94. Sadece bir tanesi yeterli arkadaşlar. Daha sonradan sizin yaşınızı belirtir, yani mevcut durumunuzu belirtir. Pasaport, doğum belgesi, DHS belgesi. Bunlardan da bir tanesinin olması yeterli. Yani pasaportunuz iş görür arkadaşlar. Bu pasaport ve green kartınızı zarfın içine koyuyorsunuz. Daha doğrusu ofise gidiyorsunuz. Ofisin kapısında zarf var.
Ve SSN başvuru formu var bir tane. Onu doldurmanız gerekiyor. Formu doldurdunuz. Pasaportunuz ve green card'ınız. Bu üçünü gidiyorsunuz kapıda. Güvenlik sizi karşılıyor zaten. Ben belgelerimi teslim etmek istiyorum diyorsunuz. Size bir posta kutusu gösteriyor. Orada güzel bir masa yapmışlar. Zarflar falan var. Orada zarfın içine tüm belgelerinizi koyuyorsunuz. Zarfın üstüne adınızı yazıyorsunuz ve posta kutusuna atıyorsunuz arkadaşlar. Yaklaşık 10 gün içerisinde tekrardan size belgeniz geliyor. Öncelikle 2 gün içinde filan, 2-3 gün içinde şey geliyor. Verdiğiniz belgeler size tekrardan postalanıyor. Bu pasaportlu diğer belgelerde bunlar size posta yoluyla evinize geliyor. Daha sonrasını takiben de dediğim gibi işte 10 gün olmadan 10. gün filan da SSN number'ınız size postalanıyor ve bu SSN number'ınız geliyor arkadaşlar. Bu şekilde işlemler yapılıyor. Şu an şeylerime bakıyorum. Başka herhangi bir şeyimiz var mı? Evet, SSN formunun nereden bulabilirim gibi sorularınız olursa SSN formu ile ilgili bulabileceğiniz resmi sitenin linkini aşağı açıklamalara bırakacağım. Oradan formu indirip doldurabilirsiniz arkadaşlar. Bu şekilde SSN ile ilgili herhangi bir sorunuz varsa da yorumlara yazabilirsiniz. Bildiğim kadarıyla size aktarmaya çalışacağım. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı unutmayın ve videolarımı beğenmeyi unutmayın. İyi günler dilerim.